Şimdi mesela devam eden serilerden bir tanesi Terminator, Arnold abimizin çektiği var ya meşhur.
Hı hı,
O filmin ilkinde tarihin kaç olduğunu ben çok merak ediyorum. Yani gelecekteki tarih kaç? Zaman olarak gözüken tarih. Ona göre devamındaki filmlerde de hani çocuk büyüdü, geleceği kurtarmaya çalışıyor filan ya.
hı hı,
Onunla şey olduğunda en son işte tekrardan herhalde bir annesi, yani kadın geri geldi galiba. Connor geri geldi. Arnold'la beraber bir mücadeleye de girdiler. İkisinin de yaşlılık zamanında bir film daha çekildi. En son bir film daha var.
hı.
O filmde de gene bir zaman yolculuğu hikayesi var galiba. Yani ben filmi izlemedim ama sen hiçbir kulak aşinalığı veya duyum oldu mu sende?
Ya zamanda şöyle bir yolculuk var. Bu elemanın şey adını söyle, en yakın arkadaşı John O'Connor'ın arkadaşı bir şeye gider, geçmişe döner. Sarah O'Connor'ı uyarmak için onunla yok et.
Birinci seride.
Ha? Birinci filmde.
Birinci.
Ondan sonra Terminator T-800 bu tekrar şeye gider. Geçmişe bunun peşine düşer. O şekilde olaylar başlar. Ondan sonra onu bir şekilde yakalamaya başarırlar. Tekrar kodlarlar. Bu sefer hani gelecekten gelen T-800 tekrar gönderirler bir başka versiyonunu. Olayı anlatır. Bu sefer T-1000 denilen başka bir dönemin sıvı metal diye adlandırdığımız robot abisine şey yapar. Beraber onların dövüşünü izlerler.
Evet.
Ondan sonra Terminator 3 günümüzde geçiyor. Bu Skynet'in ilk bu isyanıyla alakalı. Öyle. Hani ondan sonra da bir geçmişte daha sonrasında şey var. Salvation ise bu makinalarla artık savaşın iyice azıttığı dönem.
Yani orada bir aşk hikayesi falan da var galiba. Bizim Connor aşık oluyor bir kıza filan.
Evet.
Öyle bir muhabbet de var galiba.
Hı hı.
Bir de yani en son filmde ben hani Sarah O'Connor gene başrol olduğu bir film var galiba en son çekilen.
Hangisiymiş? Google'ayım.
Kadın geri geldi yani. İlk filmde oynayan kadın.
Ya o Connor günlükleri vardı. Bir de
Yok, o dizi. Yani Connor'ın o dönemde neler yaşadı, ne yaptı, ne etti onu anlatan bir hikaye.
ya bir en başta güçlü kadın senaryosunda şey de vardı. Terminator 1 ve 2'de görüyoruz.
Tabii. Yani Terminator'ın maceralarıyla alakadar olan filmlerinde de bu dediğim Terminator'ın en son serisi olan filmdi. Arnold abimiz filan oynadı tekrardan. Linda Hamilton'da.
Dark Fate mi?
Efendim?
Dark Fate mi? 1 Kasım 2019'da vizyona girmiş.
Evet. Kara Kader diye gözüken.
Hı hı.
Burada ablamız artık yaşlı olarak geliyor. Terminator de öyle yaşlı olarak geliyor. Bildiğim kadarıyla iki tane Sarah yani şey var. Sarah Connor var ve onların mücadelesiyle alakalı yani şey onu kurtarmaya çalışıyor falan gibi bir şey var galiba. Ama yanlış da biliyor olabilirim yani.
Öyle.
Hikaye dönüyor yani. Terminator devam ediyor <laughs> diyelim Türkçesi. Yani ben Terminator'ı şunun için söyledim. Şimdi bizim zamanımızda çocukluğumuzda bahsedilen filmlerde işte atıyorum 1997 ya da 2000'li yıllarda böyle ülkenin ya da dünyanın daha böyle karanlık, daha kötü, daha iç savaşlar bilmem neyle böyle berbat bir yere dönüşeceğini gösteren filmler çekiliyordu.
Hı hı.
Yani hep böyle gelecek 2000 ve milenyumdan sonrasıydı.
Öyle.
Şimdi 2020'yi yaşıyoruz ve açıkçası dünyada Covid-19 dışında değişen hiçbir şey olmadı. Yani internet girdi piyasaya. İnternet girdikten sonra da çok fazla artı eksi bir durum olmadı yani. Teknoloji anlamındaki gelişmemiz en son internet diye düşünüyorum ben.
Hı.
Yani internet üzerinden ne olursa onun üzerine ilerleyelim diye düşünüldü ama başka bir şey yok maalesef. O yüzden Terminator yani hani ilk gösterdiği zamandaki yıl olarak gösterdiği yılın ne olduğunu merak ettim açıkçası. Ve şimdi ne diye gösteriyor yani? Hani paralel bir evren mi yarattılar? Yoksa tarihi değiştirip uydurmatik bir durum mu yarattılar?
Muhtemelen uydurmatik bir durum.
Bir de şunu soracağım sana. Şimdi madem şeylerden bahsettik, zaman yolculuklarından falan bahsediyoruz filmlerde. Bu zaman yolculuklarıyla alakadar filmlerde mesela bazılarında ölen kişi geri gelemiyor diye bir kavram var biliyorsun.
Onu şeyde güzel incelediler. H.G. Wells'ın Zaman Makinesi adlı kitabında güzel bir şekilde işlemişlerdi.
Bu ben bir film izlemiştim. Adam 1800'lü yıllarda yaşıyor. Kadına evlenme teklif ettiği sırada kadın ölüyor.
O işte H.G. Wells'ın romanı uyarlaması.
Uyarlaması çok bayağı iyi bir filmdi o. Yani kadını sürekli döndürmeye çalışıyor. En sonunda başka bir geleceğe gidiyor. Orada bir hikaye yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Şeysi. Ama aynı zamanda mesela ona ters olarak düşünürsek şeyin macerası var. Jean-Claude Van Damme'ın bir filmi vardı. Zaman Polisi diye.
Dediğin doğru.
Karısını öldürüyorlar.
Zaman polisi neymiş lan? Bir bakayım. The Time Cop. IMDb'si 5.9 lan.
Tamam da işte bizim çocukluğumuzda televizyonda bu tarz B-rate diye gözüken filmler vardı yani. Oradan biliyoruz. Bu filmin bir devamı gibi bir şey çekildi galiba bildiğim kadarıyla. Ya da remake mi yaptılar bu filmi, bir şey oldu yani. Neyse. Bu abimiz karısı öldürüldükten sonra ne olduğunu bilmeden yaşıyor. Sonra bir zaman yolculuğundayken bakıyor ki aslında karısını şu anda belediye başkanı mı ne olan abimiz öldürmeye çalışıyor. Gıcık bir herif zaten o da. Karısını kurtarıyor. Karısının o sırada hamile olduğunu filan öğreniyor. Ne olduğunu. Sonra geldiği devirdeyken bir bakıyor çocuğu da var ve hayatı muazzam. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sana onu sorayım. Yani bu da aslında sinemanın bir klişesi gibi bir noktada, yani mutlu son klişesi.
Olsun var klişe aga.
Efendim?
Bariz klişe.
Bunun
Benzer muhabbetlerde bu zamanla alakalı bir şeyler falan vardı. Enteresan, bu X-Men'in bir tane filmi vardı. Past Future Days mi? Future Past Days mi? Öyle.
şey X-Men yolculuklar yapılıyor galiba, Wolverine çıkıyor yolculuğa.
Evet.
Yani Hugh Jackman çıkıyor. O filmden bahsediyorsun.
Hı-hı. Evet.
O şey yapmıştı.
Onun zihnini geçmişe gönderiyorlar.
Ve orada işte abimiz X-Men'in kurucusu Mr. X, iki adam oynuyor ya, bir tanesi çok ünlü aktör. Zaten yani ikisi de çok ünlü aktör de şey olan Magneto da çok ünlü aktör. Aynı şey de hatta Sherlock Holmes oynadı. Bir filmde Sherlock Holmes oynadı şey. Ian Fleming miydi adamın adı? Yanlış söylemeyeyim de. İngiltere'nin en ünlü oyuncularından bir tanesi. Magneto'yu oynuyor ya.
Evet.
Ian Fleming miydi? Yanlış söylemiyorum adamın adını. Ian Fleming başka birisi olabilir.
Ian Fleming şeyde Ian McKellen. Evet, Ian McKellen.
Bu
Aynı zamanda Gandalf oynayan adam ve daha Dumbledore'u oynuyor.
aynen.
Evet, Dumbledore oynuyor.
Dumbledore'u oynuyor. Ian McKellen. Ian Fleming başka biri zaten yani.
Hı hı.
Ian Fleming nereden çıktı ben de bilmiyorum.
Bir Flemings var zaten lan. Şeyde antibiyotiğin ya Alexander Fleming var.
Neyse. Yani o hikaye de güzel bir hikayeydi. Geçmiş gelecek bir araya geldiği noktalardaki şeylerde. Espritüel nokta
Dur ya, altımızda Google var. Böyle Ian Fleming diye aratalım. Ian Fleming İngiliz yazar.
yazar, evet.
1908-1964 yılları arasında şeyde doğmuş gazeteci artı şeyde donanmada istihbarat subayı
Bu abimizin başka bir önemli noktası daha var.
ve James Bond hikayelerin yazarlarından bir tanesi.
Evet, ta kendisi. Hatta hikayeleri yazan kişinin de kendisi olduğu söyleniyor. Kafamda oradan kalmış herhalde.
Bu Doktor No ve şey yazmış, Casino Royale'leri, Goldfinger'dır, bilmem neleri, ıvırdır zıvırdır. O ya ıvır zıvır demeyelim de şimdi taş olmayalım.
Tamam. Hepsini yapan kişi. Bir dakika. Şimdi madem Magneto dedik, öbürü dedik, zaman yolculuklarından filan bahsettik. Süper kahraman filmlerinden daha öncesinde zaten YouTube'da yayınlamaya başladığımız ve bunu yayınladığımız zamanda da muhtemelen bitmiş olacak olan seride kilere örnek olarak atfetmek gerekirse bir süper kahraman hikayesinin tam tersi olan bir film var. İzledim mi bilmiyorum. Örümcek diye. Bu karakteri bir örümcek adam mantalitesinde yaşayan, hep beni ısırsın şey olur. Yani süper kahraman filan mantığında yürüten bir adamın bir anda örümcek tarafından ısırılınca örümceğe dönüşme hikayesi. Korku filmi gibi bir film ama değişik bir film yani aslında temelli.
Hı hı.
Orada da bir klişe var neticede. Bir kıza aşık. Ama örümceğe dönüşünce artık ben seninle beraber olamam filan noktasına geliyor.
Karakter şizofren falan mıydı? Bir tane
Yani tam
Portekiz yapımı bir tane film çıktı da bu yönetmen David Cronenberg'in yarattığı hani şey ifade etmedi anlaşılan o South Park sessizliğinden sonra
yok, hayır. Ben hatırlamaya çalışıyorum dediğini.
hani bende öyle bir veri yok. Bir tane çünkü Kanada ve şey adını söyle Kanada İngiliz ortak yapımı psikolojik drama filmi çıktı hani.
Yani karakter şey yapıyor. Örümcek ısırdıktan sonra korku filmi gibi aslında temelde.
Hı
Yani şeyde kırılma oluyor. Süper kahraman filan gibi düşünüyor kendini.
hı.
Süper kahraman gibi düşündükten sonra bu bir kadını kurtarıyor.
Karşı taraftaki adamı da öldürüyor kurtarırken. Yani kadına kötülük yapanı. Kadın da buna sen onu nasıl öldürürsün? Ben seni kurtardım ama filan diyor. Dedikten sonra karakterin içerisindeki yani kadını da öldürüyor. Karakterin kötüye dönüşmesiyle alakadar olan bir film. Film benim niye ilgimi çekti?
Anladım.
Klasik Örümcek Adam filminden giderek yapılmış olan bir film aslında. Temelde. Yani örümcek ısırınca ben örümcek adam olurum diye düşünüyor karakter.
Hı hı.
Ama örümcek ısırdığı için sonunda örümceğe dönüşüp kötü bir yaratık oluşan bir yaratık diyelim. Yani insan diyeceğim de insan olamaz öyle bir şeyde.
İsmi direkt Spider diye mi geçiyordu?
Öyle olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir daha ben bir bakayım da.
Oğlum bir şeyler falan bir çıktı da 80'li yılların kötü komedi filmleri falan gibi.
Yok bu şey eğer bu film olmayabilir ama. Bu başka. Spider diye gözüken şeyin oynadığı Ralph Fiennes'in oynadığı bir film çıktı bende de. O film olmaması lazım. O başka bir şey de. Şeyden gideceğim ben bir dakika. Çok saçma sapan bir yerden gideceğim. Orada oynayan kişi Young and Restless'ta oynayan insanlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Victoria Newman oynuyordu. Oradan gideceğim. Canlandıran ablamız Emilia Havinne'den gidelim. Evet, filmin adını buldum. Earth vs. The Spider filmin adı.
Earth vs.
The Spider. 2001 yapımı bir film.
Anladım.
Yani filmin çok güzel bir film olduğunu düşünmüyorum. Filmde enteresan olan nokta polis rolünü oynayan adamın normalde şeyde bizim çocukken de izlediğimiz Ghostbusters'taki adamlardan bir tanesi. Ayrıyeten Kız Arkadaşım filmindeki Dan Aykroyd olması. O adam polis rolünde.
Ama herhalde biraz gene bizim çocukluğumuzda da ilgi çekilen seri olan bu Cehennem Silahı'ndaki Zenci abimizin yerine öyle bir abi koyalım düşüncesiyle yapılmış olan bir karakter diye düşünüyorum arkadaşı. Yani filmi genelde beğendiğimi söylemem. Korku filmi anlamında da çok böyle muhteşem bir korku filmi diye değil. Ben sadece o mantık hoşuma gitmişti. Yani Spider-Man ne gönderme yaparak örümcek adam oluşturmaya çalışıyor. Yani kendi kafasında bir çizgi roman manyağı bir adam. Ben kendim şey yapmak istiyorum.
Hı hı.
İşte ısırıldım, kesin örümcek adam olacağım. Ama bakıyorsun ki adam örümceğe dönüşüyor.
Ama adam sadece alerjiden dolayı ölüyor, değil mi?
Evet, sinek ısırıyor, ölüyor. <laughs> Yani filmin geneli kötü ama bu mantık hoşuma gitti benim yani.
Ya bayağı böyle.
Hani o örümcek adama dönüşmeme hikayesi. Çünkü bizim o normal mantığında süper kahraman filmlerine hep bakarsan hep aynı hikayeye dönüyor. İşte Iron Man mesela ne zaman Iron Man oluyor?
Hı hı.
O kurşunu yiyince, orada bir delik oluşunca, onu elektronik bir mantıkla kendine göre çözümlemeye çalışınca Iron Man'e dönüştürüyor. Kendince bir güç buluyor.
Hı.
Ki ben yanlışsam yanlış olduğumu söyle. Batman bizim çocukluğumuzda biraz bu örümcek adam gibiydi galiba. Yani o yarasalar bunu ısırıyor gibi bir noktadaydı.
Ya yok, hani herhangi böyle bir ısırmada fiziksel temas yok. Sadece şeyde çocukluktan kalma bir saplantıydı. Onu yanlış hatırlamıyorsam.
Yani o zaman ben yanlış hatırlıyorum.
Hani hakikaten
İlk filmlerde sanki hani bir Batman'de öyle bir hikaye var gibiydi.
hayır, şey adını söyle, herhangi bir radyoaktif bir zımbırtı, genetik mutasyonla herhangi bir hayvan ısırmıyor onu.
Anladım.
Hı hı.
O zaman yalnız ve şey olduğu için seçiyor Batman'i. Yani yarasa adamlığı karakter olarak.
Ya onu iyice bir incelemek lazım ya. O konuda birkaç tane daha şeyimiz var.
Teori.
Bu, yani Amerikan çizgi romanlarına benden daha fazla hakim olan bir insan evladımız da vardı. Oradan şey yapar. Bu sorup soruşturup düzeltme olarak açıklama kısmına yazarım ben sana.
Tamam, anlaşıldı. Yani mesela normal çizgi romanlara baktığımızda işte Iron Man biraz Lego'nun şeyi var, Batman filmi var. İzlemişsindir muhakkak.
Hı hı.
Orada benim en çok hoşuma giden komik olan unsurlardan bir tanesi şey zaten. I hate Iron Man şifresi.
Ne?
I hate Iron Man. Iron Man'den nefret ediyorum şifresi.
Ne? Kimin şifresi?
Batman'in.
What is the password?
Iron Man sucks.
Thank you.
Her yerdeki şifresi o.
Evet, çok da haksız sayılmaz ya.
Yani bence söyle.
Bir yerden hani bir yerden sonra çünkü hakikaten yani kendi adıma şey yapıyorum, yapıyorum da hani tutup da bu düzenli olarak süper kahramanlara bok atan bir adam sınıfına düşmek istemiyorum ama hani bir yerden sonra maceralar kabak tadı verebiliyor.
Ya bir kabak tadı verebiliyor. Bir de şöyle bir hikaye var. Ben hep şey diye düşünüyorum. Batman'in alternatif dünyadaki şeysi aslında Iron Man gibi.
Yo, Iron Man'in yanında Alfred yoktu.
Alfred yok abi ama Alfred'siz Iron Man gibi. Batman.
Yok, Alfred'siz Batman gibi de şöyle bir olay var yalnız.
Yani şey
Batman'e Alfred'i çıkardığım vakit Batman şaklıyor.
Alfred kurtarıcı gibi zaten bütün filmlerde.
Lan eski deniz piyadesi lan herif. Nereye şey yapmayan adını söyle. Nereye kurtarmasın?
Çizgi romanlarda mesela şey de var ya. Yakın zamanlardaki serilerde Alfred'in sanki böyle gizli bir görevi varmış gibi bir şeyler çıkmış galiba. Alfred'in geçmişi falan gibi bir şeyler de yapılmış yeni versiyonlarda.
Alfred masonmuş.
<laughs> Şimdi klişelerden bahsettik. Araya başka konular da soktuk.
Hı hı.
Ama soktuğumuz konular da çok farklı konular olmadı. Evet Ercan'cığım, bugün klişeler ve bunun akabinde sinemayla ilgili çeşitli örneklerle ilgili konuşmalar yaptık.
Evet, gene her zamanki mottomuzda az bilgi, yüksek özgüven deyip
Devam ettik.
en azından kendi mottom o şekilde.
Yok, benim için de öyle. Yani ben aslında az bilgi yüksek özgüven doğru bir terim olduğunu düşünüyorum senin.
Hı hı.
Hele bu devirde
Yani laf edeni de sosyal medyada itinayla sonsuzluğa uğurluyoruz.
aynen öyle. Bu devirde herkes
Çünkü blok tuşu bunun için var.
yani bir de bu
Allah Allah.
devirde herkesin konuştuğu bir evrendeyiz. Yani herkesin kendi bilgisi var düşüncesinde devam ettiği için aslında bilenin değil internet böyle diyor denilen bir devirde yaşadığımız için gerçekten bir blok tuşuna ihtiyacımız var.
Vallahi Allah şükür hiçbir zaman yani Tanrı, tanrılar veya Tanrı İmparator'a şükürler olsun ki artık kim varsa şey, Twitter enteli olmadığım için çok memnunum.
Aynı şekilde yani hani kullanmadığımdan ben de memnunum.
Hı hı.
Evet, bitirme konusuna gelirsek. Bugün klişeleri konuştuk. Bunun üzerinden çeşitli filmler üzerinden de konuştuk. Bu filmlerin incelemesini yaptık.
Hı hı.
Kurguda bu iş nereye nasıl şekilde sonuçlanacak onu ben de bilmiyorum. Ama gene belki bölümlerle belki bir sekansta bitirebileceğimiz bir olaya girdik. Öncelikle bugünkü konuşma için ve bu aktif düşünce paylaşımları için sana teşekkür ederim.
Eyvallah.
O zaman bir sonraki Zoom zamanına kadar kendine iyi bak diyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Az bilgi yüksek özgüven diyeceğiz.
Sen de eşliğine devam edersek bir bakalım. Ölmezsek kalırsak bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Aynen. İyi bak kendine.
Efendim güzel geceler.
Sana da.